Çok kötü bir haber aldık. Ee, Ajda Pekkan e, ölümden döndü. Evde geçirdiği bir kaza sonrası bir e, çıkık olduğu söylendi.
Evet.
E, ardından da bir çatlak olduğu söylendi. Ardından da hemen acilen ameliyata alındı. Sağlık durumu şu an için normale dönmüş. Herhalde inşallah hafta sonu da e, taburcu olacak aldığımız son bilgilere göre.
Hatta çok normale dönmüş. Şimdi bu kadar normale birdenbire dönmesi de bir soru işareti Didemciğim. Bununla ilgili bir görüntülerimiz var mı?
Evet. Bir, bir görüntülerimiz var. İzleyelim, ardından yorumlarımızla buradayız.
Ha tamam, ben söyleyeceğimi o zaman söyleyeyim.
Evet.
Sanat dünyasının süperstarı Ajda Pekkan ölümden döndü. Sabaha karşı evinde talihsiz bir kaza geçiren Pekkan'ın menajeri Oğuz Arınmış'tan öğrenilen haber yürekleri ağza getirdi. Olayla ilgili ortaya atılan iddialarsa çok konuşulacak. Ajda Pekkan'ın kazasıyla alakalı ortaya çıkmayan gerçekler mi var? Dilden dile dolaşan şarkıları, herkesçe beğenilen şıklığı, zarifliği, dansçılara taş çıkartan sahne performanslarıyla müzik dünyasının süperstarı Ajda Pekkan ilerleyen yaşını aldırmadan konser maratonuna hız kesmeden devam ediyor. Öyle ki süperstarın yirmi dokuz Ekim'deki dans şovu gündeme bomba gibi düştü. Magazin kulislerinin en çok konuşulan konuları arasında yerini aldı. Gelen kötü eleştirilerin süperstarı üzdüğü ve vertigosunu tetiklediği iddia edilirken sosyal medyada Okan Bayülgen'in şakası gerçek oldu dedirtti. Programın ardından saatler sonra Pekkan'ın menajeri Oğuz Arınmış'ın yaptığı paylaşımla kaza haberini duyurması Ajda Pekkan'ın sevenlerini korkuturken, uzman görüşlerine göre kalça kırıklarında ameliyat olurken çatlaklarda hiçbir şekilde ameliyat yapılamayacağı iddia edilmesi kafaları karıştırdı. Ortaya atılan iddialar da peşi sıra geldi. İlk iddia menajer Oğuz Arınmış'ın durumdan tam haberdar olmamasından kaynaklı sağlıklı bilgi veremediği. Diğer iddia ise Ajda Pekkan'ın Beşiktaş'ın gözde mekanlarından birinde alacağı sahnenin biletlerinin satılmadığından kaynaklı böyle bir algı yaratılmaya çalışıldığıydı. Pekkan'a bir şok da ablasından geldi. Süperstar'ın ablası Semiramis Pekkan'ın yaptığı paylaşım sosyal medyada şok etkisi yarattı. Aldığı tepkilerden sonra paylaşımı kaldıran Semiramis Pekkan'a kınayıcı yorumlar geldi. Normal odaya alındığı söylenen süperstardan sevindirici haber geldi. kırk beş günlük bir fizik tedavi süreci geçirecek Ajda Pekkan Kasım ayı konserlerini iptal etti. Beyaz Magazin ekibi olarak süperstar'a geçmiş olsun diliyor. Böyle kötü bir olayla bir daha karşılaşmamasını temenni ediyoruz.
Evet.
Şimdi ünlülerin ailesine mensup olunca yaptığınız her şey o ünlü kişiyi de bağlıyor.
Tabii.
Semiramis Pekkan'ın bir paylaşım yaptığı iddia edildi bu arada. Yine aynı gün herkes tepki göstermiş.
Palavra palavra.
Herkes tepki göstermiş fakat paylaşımı sonra göremedik bir anda.
Kaldırmış.
Bayağı yorumlarda gelmiş yani kardeşinizin bu sağlık durumu bu, bu durumdayken sizin attığınız bu yazı çok manidar diye tepkiler de gelmiş.
Evet.
E, şu anda sağlık durumu iyi gibi. E, arkadaşımız Uğur Kotan'a bağlanacağız eğer bağlantımız e, hazırsa. Ajda Pekkan'ın e, son durumuyla alakalı.
Bir gelişme var herhalde, yeni bir gelişme.
Sevgili Uğur,
E, merhabalar, iyi yayınlar.
Sağ ol.
merhaba.
Merhabalar Uğur.
E, ben hemen konuya gireyim isterseniz.
Evet.
E, dünden beri olayı herkes biliyor, Ajda Hanım'ın kalçasında oluşan çatlağı.
Evet.
E, dünden beri de biz de ekipler olarak hastanenin önünde nöbet tutuyoruz. Bugün Ajda Hanım'ın menajeri Oğuz Arınmış'la konuşma fırsatı buldum. Kısa bir sohbet geçti aramızda. E, kendisi Ajda Hanım'ın son e, bilgilerini verdi bana. Anlattığına göre Ajda Hanım şu anda durumu, morali gayet iyi. Bugün doktor nezaretinde yürümeye de başlamış.
Hı hı. Nasıl?
Evet.
E, o, evet, hastanede yürütmüşler bugün Ajda Hanım'ı.
Evet.
Allah Allah.
Oluyor ameliyatlardan sonra, her ameliyattan sonra olur o ya.
Evet, evet.
Evet.
Olur.
E, böyle bir durum var ve verdiği bir bilgiye göre de cumartesi ya da pazar günü Ajda Hanım taburcu olacakmış. Yani durumunu takip edecek doktorlar Ajda Hanım'ın e, iyiye giderse cumartesi ya da pazar günü taburcu olacak.
Evet. Evinde devam edecek tedavi herhalde ondan sonra.
Evet, tedavisi kırk kırk beş günlük sanırım bir fizik tedavi dönemi var. Bu tedaviye de evinde devam edecek Ajda Hanım.
Evet.
Evet, anladım.
E, evinde yatacak. Evinde e, doktor kontrolünde.
Peki konserleriyle alakalı bir bilgi e, öğrenebildim mi? Bildiğimiz kadarıyla Kasım ayı boyunca konser veremeyeceği söylendi.
Evet, söylenen bu. Oğuz Bey de bunu onayladı. Bir süre konserleri iptal ettiler. Yalnız benim dikkatimi çeken başka bir unsur var. Ee, bildiğim kadarıyla dün bir tek Semiramis Pekkan hastaneye geldi.
Hı hı.
Ajda Hanım'ı ziyaret etti.
Hı hı.
Evet.
Ee, sanat camiasından biliyorsunuz sosyal medyada da çok fazla Ajda Hanım'a övgüler yağdıran genç nesil olsun, kendi neslinden insanlar var. Hastaneye ziyarete gelen olmadı. Bu benim çok dikkatimi çekti. Ee, bunu da dipnot olarak belirtmek istiyorum.
Nasıl
Bu da
Evet.
yani?
enteresan.
Evet.
İşte.
Ee, şöyle hastanenin hangi hastane olduğu hiçbir zaman açıklanmadı. Ne menajer tarafından ne başkaları tarafından. E, Ajda Hanım da onu talep etmemiş olabilir. Gerçi bir telefonla o bilgiye ulaşabilirdi ünlüler ama
E, dün yarım saat içinde olayı duyduktan sonra biz hangi hastane olduğunu öğrendik. E, isteyen de çok kolaylıkla öğrenebilirdi bence.
sen Uğur Kotansın tabii. Sen Uğur Kotansın tabii.
Evet.
E, bir fark olmalı. Ama yani e, isteyen de kendisine bir şekilde telefonla da yakınlarına ulaşabilir. E, teşekkür ediyoruz. Uğur'a başka bir şey soracak mıyız?
Teşekkür ediyoruz Uğur'cum.
Teşekkürler.
Rica ederim, herhangi bir bilgi olursa tekrardan iletişime geçerim ben.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Şey de çok ilginç yani sanat dünyasında hani süperstar Ajda Pekkan, herkes çok sevdiğini söylüyor.
Ama Ajda Pekkan'ın hep bir mesafesi vardır.
Fakat bakın ama bu doğum, cenaze, hastalık. Şimdi birini seviyorsan bu üçünde yanında değilsen seviyorum demeyeceksin. Bu iş böyle, koskoca süperstar ya.
Yani bakıyorum hakikaten sanat dünyasından hiç kimseden bir destek göremiyor.
Evet. Şimdi aslında tam tersine de Ajda Pekkan birçok
Hiç göremiyor yani. Hakikaten zirve tek kişilik mi yani? Bu kadar yalnızlık mı demek gerçekten süperstar olmak?
e, kendi tercihi olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, evet şöyle, eğer süperstarsanız, eğer zirvedeyseniz zaten yalnız olmak durumundasınız. Yalnızsınız. Ve ben bunu da e, Ajda Pekkan'ın kendi tercihi olduğunu düşünüyorum. Zaten Ajda Pekkan'ın hep bir duvarı vardır yıllardır. Hiçbir e, sanatçı arkadaşıyla sıkı fıkı olduğunu, bir görüntü bile verdiğini göremezsiniz.
Evet.
Ver, vermişse bile çok nadirdir. İşte geçmişte Zeki Müren'dir. E, değil mi?
Beni niye gösteriyorsun?
E, <laughs> Allah'ım yarabbim.
Zeki Müren deyince beni gösteriyor.
Neyse ben şuna geleceğim. Şuna gelmek istiyorum.
En yakın, burada sana katıldığımı söyleyeceğim.
Şimdi ha
En yakınında olması gereken mesela Bülent Ersoy'la bile kavgalı.
kavga, evet biraz o konuda sıkıntılı.
Bülent Ersoy'la bile mahkemelik oldu. Dediğine katılıyorum. Onun için kendi zirve tek kişiliktir. Evet, zirvede tek başına olmak istediği için Ajda Pekkan'ı bugün ziyaret eden olmamıştır ama yine de yine de yine de birkaç kişinin kendisini aradığını, sorduğunu tahmin edebiliyorum.
Kendi tercihi. İşte bu da ne kadar doğrudur yani. Evet. Şimdi e, Ajda Pekkan birçok insana ilham veren bir sanatçıdır.
Söyle, evet.
Ama e, dediğimiz gibi e, yok.
Kesinlikle. Bir örneği yok, olacağını da düşünmüyorum.
Evet, evet. Yani yüz yılda, iki yüz yılda bir gelebilecek kişilerden birisidir. Lakin benim bu e, kırık çıkık konusunda, kırılma konusunda bazı şüphelerim oluştu. Dün biz sıcağı sıcağına yayını yaparken bazen diyorum ya ben böyle eve gittiğim zaman demleniyorum.
Hı hı. Evet.
Demlendiğim zaman da bazı şeyleri, puzzle'ları oturtmakta zorlanıyor, zorlan, zorlandığımı görüyorum.
Evet.
Ara beni, ara beni zorlandığın zaman.
Şimdi A, a, Bilal Beyciğim, e, işte şimdi söylüyorum, yeri geldi, şimdi
Ara beni, beni ara. Niye aramıyorsun? Ha peki, peki.
Evet.
söylüyorum.
Peki.
Şimdi ilk, ilk açıklamada denmişti ki bu düşmenin bir kırık oldu. Değil mi? İlk haber kırıktı.
Yok yok, yok onun tarafından gelen açıklamada menajerinin yazdığı çatlak. Neden öyle neden öyle yazıldığını ben söyleyeceğim sen bitirince.
Çatlak. Bir dakika, çatlak diyelim.
Evet.
Peki şimdi benim de anneannem e, belini çatlatmıştı.
Hı hı.
Belini çatlatmıştı. Normalde çatlağa asla müdahale etmiyorlar. Kendi kendine tedavi edip e, işte fizik tedaviyle veya kendi akışına, yani bu belse bence e, ayakta da öyle olduğunu düşünüyorum.
Ayakta da öyle, bacakta da öyle.
Ama Ajda Pekkan ameliyata alınıyor.
Şimdi ama evet şimdi kırık varsa, ben bunu doktoruma da sordum.
Hı.
Dedi ki Pınar'cığım dedi, e, kırık olmadan ameliyat bu tür e, çatlaklarda işte ne bileyim o hani
Hı hı.
Çok doğru söylüyorsun, çok güzel söylüyorsun.
Bu konuda söyleyeceğim başka bir şey yoksa ben girebilir miyim? Çünkü gerçeğini söyleyeceğim.
Tamam.
Bu neden böyle olduğunu söyleyeceğim.
Şimdi neyin ameliyatı? Yani eğer çatlaksa ameliyat, ben de biraz kafamda şaibe
Cevabını konuş söyleyeceğim. Söyleyeceğim.
Hmm.
oluştu. O zaman
Şimdi söyleyeceğim.
Evet.
beni lütfen bu düşüncemi...
Şimdi.
Evet.
Şimdi söyleyeceğim. Keşke telefonla da sorsaydın.
Evet.
Evet.
Şöyle, şimdi Ajda Pekkan'da olayları halka basit gösterme. Kendisiyle ilgili kötü gelişen olayları halka basit gösterme. Öyle bir kötü bir şey gelmedi Ajda'nın başına. Ajda Pekkan, Ajda Pekkan e, hastalanmaz. Ajda Pekkan kalp krizi geçirmez. Ajda Pekkan'ın kalbine, damarlarına stent takılmaz. Ajda Pekkan'ın kalçası kırılmaz ancak çatlar. Ajda Pekkan'ın işte e, vertigo olmaz Ajda Pekkan. Kulaklarındaki kristaller oynamaz Ajda Pekkan'ın. Ajda Pekkan e, tansiyonu düşmüştür. Onun için e, kalçası kırılmıştır, yere düşmüştür.
Hmm.
Ajda Pekkan'ın imajı budur arkadaşlar. Bunu nereden biliyorsun Bilal Özcan? Yıllardır çok iyi takip ediyorum. Bizzat başıma geldi. Anlattım da hatırlarsınız. Ajda Pekkan'ın hastanede kalbine e, stent takıldığını eşim haber olarak, gazeteci eşim Şebnem Özcan e, haber olarak yazmıştı bundan yedi sekiz sene evvel. Ajda Pekkan Türkiye'de değil o gün New York'ta yemiyor içmiyor. Bu yazıyı okuyunca Şebnem'in yazısını New York'tan e, tanıdığı gazetecileri arıyor ki Ali Eyüboğlu'dur bir tanesi Milliyet'ten. Gece yarısı arıyor, e, düzelttiriyor. E, şöyle kendince düzelttiriyor. E, yalan, yalan, kalp krizi geçirmedim ben. E, New York'tayım, öyle bir şey yok. Uyduruyorlar. Stent falan takılmadı, yalan. Ali Eyüboğlu da bunu soruşturmadan, açıp da sormadan gazeteciye yazıyor. Ajda Pekkan yalanladı filan falan diye. Ve Şebnem çok üzüldü tabii. Nasıl doğrulatırım? Çünkü bunu çok emin olduğu bir kaynaktan, hastanenin içinden öğrendi ama kimsenin ismini veremiyor.
Tabii.
Ki nasıl doğrulatırım diye.
Kaynak belirtemiyor. Evet.
Ondan sonra bunu öyle üzerine örttük.
Evet.
Ta ki ben bir kalp krizi geçirdim. Aynı hastaneye yattım.
Ay Allah korusun.
Aynı profesör Muzaffer Bey, selam olsun.
Aa.
Müthiş bir insan, müthiş bir hekim. Muzaffer Bey bana stent taktı. Yoğun bakımda yattığım yatakta e, yoğun bakımdayken yanıma gelen hemşireye dedim ki işte gazetecilik. Buraya dedim ünlüler geliyor mu? Ünlülerden gelen oluyor mu? Yanınızdaki yatağa dedi geçen sene Ajda Pekkan'ı yatırdık dedi.
Aa.
Aa dedim, ne oldu? Kalbine dedi damarlarına stent taktık dedi. Ajda Hanım burada yatıyordu. Gör, görüyor musunuz tesadüfü? Eşim ziyaretime geldi bir saat sonra, eşime anlattım.
Ya.
O halde kahkahalarla gülüyoruz. Bunu yazdım.
Gerçeklerin bir gün açığa çıkma gibi bir güzelliği var.
Şimdi Ajda Pekkan hiç Ajda Pekkan hiçbir zaman stent takılmaz. Çünkü kalbi saat gibi çalışır. Ajda Pekkan işte hiçbir zaman kırılmaz, kalçası çatlar. Kendi istemiş. Yüzde yüz kendi istemiş.
Hmm.
Menajerine söylemiş.
Ama işte çeliştiler kendileriyle yani.
Çatlak diye diye.
Şimdi bir yerde evet.
Tabii ki, tabii ki sen onu öyle uyandın. Sen onu öyle uyandın. Çok da doğru söylediklerin hepsi doğru. Anneanne örneği şu bu hepsi doğru.
Evet, evet.
Ben de bunu böyle biliyorum ve başka şeyler de biliyorum Ajda Pekkan'la ilgili.
E, Ajda Pekkan'ın bugün yalnız olması da işte demin de söylediğimiz gibi hep bundan. Kendisi farklıdır.
Evet.
Ajda Pekkan kendisini farklı bir yere koyar.
Çok çok saklı gizli yaşıyor her şeyini. Kendi dünyasında.
Her şey ve çok steril yaşıyor. O kadar steril ki evinde yanında çalışanların hepsi bembeyaz, tertemiz. Her gün yıkanır onlar. Baştan aşağı beyaz önlük, beyaz pantolon, beyaz şey giyerler, terlik giyerler. Ellerinde beyaz eldivenler. Köpeği dışarıya gezdirmeye çıkarırken öyle. Evin içine gelince eldivenler değişir. Ajda Pekkan böyle değişik bir insan. Onu halk öyle kabul ediyor, öyle seviyor. Ama işte burada da gerçekleri gizlemeye kalkarsa bu sorularla da e, tenakkuza düşüyor kendisi ve biz de doğruları söylemek zorunda kalıyoruz.
Yani kendisi, evet. Evet.
Peki, tekrar geçmiş olsun
Çok geçmiş olsun
Ha
diyelim sevgili
dileyelim.
şunu da söyleyelim, şunu da söyleyelim.
Ajda Pekkan.
Tabii ki hastane odasında yürümesi, yürütülmesi gayet normal. Her günde yürütülecek.
Ama
Öyledir ama ameliyat olan insanı kalkar kalkmaz üç saat sonra, dört saat sonra bir bel fıtığı ameliyatı oldu benim eşim.
kal, değil mi? Yürütürler, doğru.
Yürüttüler üç dört saat sonra. Öyledir. Bir de yatmaması gerekiyor. Ajda Pekkan öyle söylendiği gibi Kasım'da konser veremeyecek, Aralık'ta konser verecek. Mümkün değil, mümkün değil.
Verecek mi? Verir mi diyorsunuz?
Yılbaşı konserini verebilirse çok şükür. Zannetmiyorum yani. Zannetmiyorum. Bu, bu, bu yaşta bu kalça kırığı ve kalça kırığından da fazlası olduğu söyleniyor. Daha e, daha ileri boyutta bir şey olduğu söyleniyor.
İleri boyutta.
Uyluk kemiği, uyluk kemiği kırığı olduğu söyleniyor.
Bence de yani. Oo.
Konserlerin geri ödemesi yapıldı diye biliyorum ama tabii araştırmak lazım yılbaşında, çünkü mutlak, mutlaka Ajda Pekkan yılbaşlarında, her yılbaşında sahne alır.
Allah şifasını versin.
Bakalım e, sağlığı müsaade edecek mi bu sene diyelim. Tekrar.